Arkadaşlar hoş geldiniz. Sizlere birkaç gün evvel bugün hangi seti sunacağım için sizlere iki tüyo vermiştim. Ve bu tüyoda küçük bir hediye kazanma imkanınız vardı ve bir arkadaşımız, bir genç kardeşimiz, Suphi kardeşimiz iki tüyoyu vermemle bu seti çıkardı. Bugün sizlere hangi seti sunacağımı çıkardı. Ve hediyesini hak etti. Hediye olarak da Ninjago'nun polybag'ini söz vermiştim arkadaşlar. Quad polybag'ini söz vermiştim. Fakat 3. ya da 4. tüyo gerekmediği için Suphi kardeşime ayrıca iki küçük hediye daha yollayabileceğim. Çünkü uçakta ne yazık ki büyük hediye yollama imkanım yok arkadaşlar. Bir arkadaşımla yollayacağım bu setleri. Ayrıca Suphi kardeşime Disney'den Olaf'ı yolluyorum arkadaşlar. Nintendo'dan hariç. Quad'ı şu anda Quad'ı Ninjago Quad'ı hazırlamadım videoda göstermeyi. Bir de ayrıca bir hediye daha vermek istiyorum arkadaşlar. Hidden Side'dan bu arabayı, Dragstar arabasını Suphi kardeşime ayrıca hediye olarak yollamak istiyorum. Tahminimce Suphi kardeşim 2 hafta, en geç 3 haftaya eline geçer bu setler. Setimize gelelim arkadaşlar. Sizlere bütün 33 tane Ideas setini canlı canlı sunmuştum arkadaşlar. Bunu linkini sizlere bu videonun altında paylaşacağım. 34. bu muhteşem güzel setimizi sunduğum için çok mutluyum arkadaşlar. Winnie the Pooh hakkında sizlere bu sunumda gerçi hepimiz tanıyoruz fakat ben yine de birkaç informasyonları vereceğim. Ideas hakkında birkaç informasyon vereceğim. Artı bu 3. ayda Mart ayında çıkan 1-2 küçük setlerde ve bir dahaki videom için sizlere bilgileri vermek istiyorum. Setimiz 1265 parçadan oluşuyor arkadaşlar. Fakat 1265 parça 100 euroluk bir set. Nisan 1'de piyasaya çıkacak. İlk 3 ay Ideas'lar olduğu gibi sırf Lego Store üzeri satın alabiliyorsunuz ve de Lego Online Shop'ta alabiliyorsunuz arkadaşlar.
Türkiye'de de Nisan 1'de, Almanya'da da Nisan 1'de çıkacak. Ben VIP girişimle bu seti sizlere 2 hafta evvel sunma imkanım sundu Lego bize. Detaylı incelemeye geleceğiz arkadaşlar. Detaylı incelemeye gelmeden evvel sizlere kılavuz kitabından da birkaç parça göstermek istiyorum. Çünkü benim çok hoşuma gitti. Muhteşem güzel bir kılavuz kitabı hazırlanmış. Resimler çok muhteşem arkadaşlar. Yüz dönüm ormanın küçük bir haritası var arkadaşlar. Artı arkadaşlar güzel detaylı resimler var. Aynı zamanda mini figürleri de görüyorsunuz arkadaşlar. Mini figürleri de size detaylı göstereceğim. Lego Ideas setin orijinal setini arkadaşlar. Ben Adler olarak arkadaşlar bu seti Idea seti, fan seti olarak bu şekilde sunmuştu arkadaşlar. Mini figürlere de dikkat edin arkadaşlar. Güzel bir mini figürler şey yapmıştı kendisi. Epey de güzel yapmıştı. Tabi Idea setinde özel parça olmaması lazım. Fakat bu kuralı Lego Susam Sokağı'nda özel parçalar kuralını yok etmişti. Artık Ideas setlerinde de özel parçalar oluyor. Onu sizlere eski fan design'ı göstermemin ana sebebi arkadaşlar. Normalde şikayetler, çok şikayetler geliyor. O da nasıl şikayetler geliyor? Lego designerler fan design'ını çok çirkin yapıyorlar. Kötületiyorlar. Yani daha kötüyü yapıyorlar. Öyle şikayetler çok geliyor. Özellikle mesela ben Susam Sokağı'nda öyle gördüm. Fan design'ı 3000 küsür parçadan muhteşem güzel bir setti. Gerçi Lego'nun designerleri de güzel bir set yapmıştı. Fakat fan design'ı daha güzeldi. Ben bunu bu sette görmüyorum öyle arkadaşlar. Detayları gösterince sizlere göstermek istiyorum arkadaşlar. Önce kartonun arka tarafını da sizlere göstermiş olayım arkadaşlar. Şurada boylarına gelelim arkadaşlar. 24 santim yüksekliği, 22 santim genişlemesi kapalı halinde arkadaşlar.
Onu da size göstermiş olayım. Ve setimizi sizlere sunmak istiyorum arkadaşlar. Mini figürleri en sona göstermek istiyorum sizlere. Önce arkadaşlar bu muhteşem güzel seti güzelce detaylı olarak göstermek istiyorum. Meşe ağacımız var arkadaşlar. Ayı Pooh'nun, Winnie the Pooh'nun evi ve önündeki meşe ağacını bence çok güzel bir şekilde detaylı, çok güzel detaylı olarak bu seti yapmışlar. Şimdi içini de göstereceğim. Fen design'ında arkadaşlar onda Winnie the Pooh'un evi yukarıdan açılıp böyle içine bakabiliyorduk. Lego designerları bunu değiştirmişler. Açma imkanı yapmışlar arkadaşlar. Böyle güzelce açılıyor ve ben bunu daha başarılı görüyorum. Daha güzel görüyorum. Böyle içine daha güzel detayları daha güzel görebiliyoruz. Tabii birkaç tane bal kovası var arkadaşlar. Bu sette 3-4 tane var. Çeşitli çeşitli. Burada da görebiliyorsunuz arkadaşlar. Pooh'un koltuğunu görebiliyorsunuz. Ondan sonra Puchu saati arkadaşlar. Puchu sticks arkadaşlar. Şöyle birkaç var. Tabii birkaç tane bal küpümüz var arkadaşlar. Şurada küçük bir aynamız var arkadaşlar. Ayı Pooh'un, Winnie Pooh'un. Şurada güzel bir tane yine haritası var. 100 dönüm ormanının. Lego'nun sayfasında bilgiye baktım. Çok güzel şey yazmışlar. Bir uyku masalından daha fazlası. Yani gerçekten de bir uyku masalı olarak görüyorum ben Winnie Pooh hikayelerini. Meşe ağacımız da çok güzel. Küçük detaylara geleceğiz arkadaşlar şimdi. Şu meşe ağacındaki arkadaşlar 24 tane şundan birleştiriyoruz hepsini. Şurada bal küpleri var arkadaşlar. Arılar, şunlar print. Umduğunuzdan daha fazla print var arkadaşlar. Ben ilk resimleri gördüğümde çok sticker olacağını tahmin ettim. Fakat mesela Mr. Sanders şeyi print arkadaşlar. Şunlar sticker arkadaşlar.
Şunlar print arkadaşlar. Şu bal kovanları hepsi print. Yani umduğumdan şu arılar da print arkadaşlar. Şuradan göstereyim size. Şu arılar da print. Yani yapışkan değil. Zaten onlar yapışkan olsaydı tam korkardım. Tam şey yapardım. Şurada zil var. Şurada arkadaşlar Winnie Pooh'un zilini Indiana Jones'un kırbacından yapılmış. Mr. Sanders diye bir karakter yok arkadaşlar. Benim hatırladığım kadarıyla Mr. Sanders bu evin eski sahibi. Ve o hiçbir şeyde çıkmadı. Tabii ben tam emin de değilim. Epey oldu seyredeli. Bir de o kadar da hepsini de seyretmiş de değildim. Yani o kadar da fazla şeyim yok. Sizin görüşlerinizi merak ediyorum arkadaşlar. Siz nasıl, beğendiniz mi? Ben çok başarılı gördüm. 100 euroyu nasıl buluyorsunuz? Tamam 1265 parça fakat çok küçük parçalar. Yani bunu söylememde fayda var arkadaşlar. Parçalar çok küçük fakat yine de 100 euroya benim bir Disney lisansı sonuçta. Winnie the Pooh Disney'e geçtikten sonra Winnie Pooh diyorlar arkadaşlar. Ama önceden adı Winnie the Pooh'ydu. Disney filmlerinde Winnie Pooh diyorlardı. Almanya'da Pooh der Bär diyorduk mesela. Pooh ayıcık diyorduk. Pooh der Bär diyorduk. Gerçekten de güzel bir set. Sonra arkadaşlar sizlere mini figürleri göstermek istiyorum. Ve muhteşem mini figürler arkadaşlar. Şöyle mini figürleri alalım. Tek tek göstermek istiyorum. Öncelikle tabi Ayı Pooh'ya gelelim. Güzel şey yapmışlar. Kazağı. Çok güzel. Balonuyla uçup arı şeylerinden şöyle şöyle yukarıya doğru yapsak balonuyla uçuyor. Bal küpünden arıların yanına gidiyor. Orada balını alıyor. Güzel. Dediğim gibi arkadaşlar artık Idea setlerde de böyle parçalar yapılıyor. Normalde Idea setlerinde böyle şeyler yoktu yani. Ama ben çok başarılı görüyorum. Artı arkadaşlar Almanya'da biz IA diyorduk buna. Fakat öğrendim ki asıl adı Eywa. Eywa'mış. Ben bunu bilmiyordum arkadaşlar. Biz IA diyorduk Almanya'da.
Çok güzel bir. Hepsi arkadaşlar bir parçadan oluşan, bir tek şu kurdele takıyoruz. Geriye kalan hepsi tek parçadan. Yani hiç ayırma imkanımız yok arkadaşlar. Ama çok güzel bir özel bir parça. Sonra arkadaşlar Rabbit'imiz var arkadaşlar. Havucuyla beraber. Çok güzel başarılı görüyorum ben bunu da. Epey güzel. Sonra arkadaşlar dördüncü olarak Tiger'imiz var. Şurada şeyle beraber. Bunun şimdi adı aklıma gelmiyor. Tiger'imiz kuyruğu da var. Kolları print. Benim gerçekten bu mini figürler bence epey değerli olacak. Ve bir de Piglet'imiz var. Evet, rengi çok hoşuma gitti. Piglet'imiz şalıyla beraber, hırkasıyla beraber. Artı arkadaşlar şöyle bir masal kitabımız var. Bu yapışkan arkadaşlar. Bu ön tarafı da yapışkan. Ayı Puh'un masal kitabı. Bir de böyle bir ayrıten şöyle kalple bir bal kovası. Siz beğendiniz mi arkadaşlar? Tekrar size göstermek istiyorum. Sizin fikirlerinizi merak ediyorum arkadaşlar. Söylerseniz, yazarsanız ben de bunu epey merak ediyorum. Arkadaşlar ayrıca Monkie Kid serisinden benim hiçbir setim yoktu. Bir kardeşimiz benden rica etmişti. Ben de eskilerinden hoşuma giden bir tane Monkey King Warrior Mech olarak onu tanıtmak istiyorum yakında. Ayrıca sizlere Super Mario karakterleri birinci bölümünü göstermiştim. İkinci bölümünü sizlere tanıtmak istiyorum. Ayrıca 3. ayda çıkan Brickheads'ler, kuşlar ve balıklar setini göstermemiştim. Yenilikler videosunda onu göstermek istiyorum. Ve Almanya'da arkadaşlar bu Şeyleri bu hayvancıklar arkadaşlar, 4 set, ilk birinci ayda şu kedicik ve Alman çoban köpeği çıkmıştı. Yeni bir seti koleksiyon yapmak isteyenler olursa, yani bu sene çıktığı için briketler 15 euroluk setler. İsteyenler tavsiye ederim. Ben epey beğendiğim setler. Bir de Almanlarda tavşan bayramı var arkadaşlar. Ostern önde olduğu için 60 euroluk alışverişten sonra bu dağıtılıyordu ve 15 euroluk bu seti de sizlere yenilikler olarak göstermek istiyorum. Artı arkadaşlar, Star Wars'ın yenilikler videosu bu hafta hazırlıyorum size. Bütün yenilik, Mayıs'ta çıkacak olan bütün yeniliklerin informasyonları, resimleri hepsi elime ulaştı. Fakat şu anda daha paylaşmam uygun değil. Lego müsaade ettikten sonra resimleri sizlere paylaşacağım. En yakında kanalımda tabi izleyebilirsiniz. Umarım arkadaşlar beğendiniz. Biliyorsunuz amatör şekilde ben çekim yapıyorum. Tekrar arkadaşlar yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar. Sevgiyle kalın, Lego ile kalın.